Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel kabaran, pastane poğaçasından daha da güzel kabaran yumuşacık poğaça tarifiyle geldim. Arkadaşlar, hamuru yaparken kamera açmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. O yüzden birebir açıklama kısmına tarifini yazacağım. Burada da söyleyeceğim. O yüzden şimdiden kusura bakmayın, özür diliyorum sizden. Evet arkadaşlar, hamuru için 3 tane yumurta, 1 su bardağı yoğurt, süt de olabilir, elinizde hangisi varsa, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de kuru maya, küçük 10 gramlık kuru mayalardan bir pakette onu yapıyoruz. Mayayı önce şekerle, bir tatlı kaşığı şekerle ılık suyla kabarttım. Ondan sonra yağını, yumurtasını, yoğurdunu güzelce çırpıyoruz. Alabildiği kadar yumuşak, ele yapışan bir hamur elde ediyoruz. Hamurun içerisinde sıvı yağ olduğu için ele yapışmıyor. Çok rahatlıkla bezeler yapabilirsiniz. Evet, cevizden biraz büyük bezeler alıyoruz. Fazla büyük olmasın, çok kabardığı için. Cevizden çok az büyük olursa yeterli. Evet, bütün bezeleri böyle yapıp 5 dakika dinlendiriyorum. Evet, dinlenen bezeleri elimin kenarıyla hafif bastırıp, evet, kaşar peynirini ben yaptım. Siz istediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde yapıyorum. Bu poğaçayı yaptıktan sonra dışarıda poğaça almayacaksınız. Ben çalıştığım iş yerinde bir pastacı abi vardı, ondan almıştım tarifini. Yıllardır hep yaparım. Çok güzel oluyor. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, bir de yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Benim tariflerimi gönül rahatlığına yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir tatlı kaşığı da tuz koydum. Tuz fazla koymayın. Poğaça tuzlu olunca güzel olmaz. Bu malzemelerde 23 tane poğaça çıktı. Benim tepsiler orta boy olduğu için 2 tepsi çıktı. Bayağı da bereketli oluyor arkadaşlar. Az malzemeyle bayağı poğaça oluyor. Yapıp buzdolabınıza koyabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenmesine, misafirlere, kahvaltıda her şekilde yenir. Evet, bir tepsiyi yaptım.
Evet. Bütün hamurlarımı yaptım arkadaşlar. 10 dakikada yumurta sarısını sürdükten sonra 10 dakika tepsi mayası yapacağım. Ondan sonra 200 derece fırında pişiriyorum. 15-20 dakikada pişiyor. Siz yine de kontrol edin. Fırında fırına değişiklik gösterebilir. Evet arkadaşlar. Fırına sürüyorum. Evet, fırında çıktı. Son hali böyle. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun.